Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet.
Zeynep şefim ve yardımcısı Yusuf şefimle beraber şimdi gelin çantası yapacağız. Malzemelerimizi buraya koyduk. Kabımızın içerisine bir yumurta, yarım su bardağı şeker koyduk. Zeynep biraz çırptı önceden başladığı için. Biraz çırptı, ben de yardımcı oluyorum. Şimdi sütümüzü koyalım. Zeynep'ciğim sen çırpmaya başla yine.
Ama bondu.
Tamam, sen de vereceksin şimdi, koyacaksın, tamam mı? Zeynep çırptın mı? Yavaşça çırp annem, biraz daha çırp.
Önce, önce dalıya dönüşmesi lazım.
Sarıya mı dönüşmesi lazım?
Evet.
Açık sarı mı?
Evet.
Sonra ne yapması lazım?
Ondan sonra şunları.
Yağımızı mı koyacağız?
Evet.
Evet, yarım su bardağı şeker, bir yumurta çırptıktan sonra bir su bardağı sütümüzü koyduk.
Anne. Anne.
Sonra üç yemek kaşığı sıvı yağımızı koyuyoruz.
Ama bak ben.
Tamam, ben koydum Yusuf, bekle. Şimdi bunu bir güzel tekrar çırpıyoruz. Çırptı mı Zeynep? Tamam. Şimdi ne yapalım? O zaman kakaomuzu koyalım. iki yemek kaşığı.
Ben de.
Yok, bu dökülür. Bunu ben koyayım, sen çırpmaya devam et yavaş yavaş, tamam mı?
Ama bondu.
Ama sen de tamam. Kakaomuzu dökmeden yavaş yavaş çırp Zeynep şefim.
Bir de ben istiyorum.
Yusuf şefim, ne istiyorsunuz?
Bu da ben.
Yazmada kulağınızı biraz bükmüş. <laughs> Çok komik görünüyorsun.
Arkadaşlar bir de ben bu.
Çıkarttın mı yazmayı? Ver bakalım. Yazma takmak istemişti ama yazma çıkarttı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu dokuyorum ya.
Heh.
Ondan alamıyorum.
Hayır, ablanınkini çıkartma. Ablan çünkü pasta yapıyor bize.
Evet. Bunu.
Hayır.
Bunu.
Hayır.
Bunu.
Hayır.
Bunu.
Hayır. Sen pasta yiyecek misin?
İyi.
Ablanın yaptığını yiyecek misin? Çok mu seviyorsun pastayı?
Ayıktırdım.
Karıştırdınız mı? Şimdi bir dakika, önce o değil. Önce bir su bardağı unumuzu koyuyoruz.
Ben ben
Sonra ardından bir paket vanilyamızı ve bir çay kaşığı kabartma tozumuzu koyduk. Şimdi yavaş yavaş karıştır Zeynep.
ya bu dökülmeye
Evet, karıştırır.
daş, daşıya dokuyor yine.
Kaşığı mı tutuyor yine?
Ama lütfen
Kaşık değil ama o. Çırpıcı.
ama ama lütfen dökmek de yine döküyor.
Evet, geçen de tutmuştu hamur yaparken, değil mi?
Evet. Bugün de döküyor.
Bugün de mi tutuyor? Çünkü içerisine un girdi değil mi? Katılaşıyor. Sonra pankekimizi yapacağız. Pankek yaptıktan sonra içerisine krem şanti koyacağız değil mi?
Evet. Oldu.
Olmadı daha, iyice karıştırman lazım.
Anne.
Efendim?
Bu da Ben de.
Evet, biraz da Yusuf karıştırmak istiyormuş Zeynep. Hadi dökmeden karıştır Yusuf.
Bu benim tuttu.
Tuttu mu seni?
Evet.
Karıştır bakayım. Evet, yavaş yavaş karıştır.
İlk öyle de yıktın ama. Evet.
Siz daha iyi biliyorsunuz değil mi Zeynep şefim?
Bir dakika ben de yıktım.
Hayır, öyle yapma. Bak ablan gibi yap. Bak ablan nasıl yapıyor?
Hadi.
Nasıl, gördün mü?
Evet. Ben de.
Evet, gördün mü? Öğrendin mi?
Ben de.
Tamam, hadi karıştır biraz dökmeden.
Arkadaşlar şuraya bir tane dökülmek bir şey olmaz.
Bu benim dostum.
Evet, bir şey olmaz o kadarlık. O da bizim nazarımız olsun değil mi?
Depti. Evet. Deptiyi yıkayacak ya.
Bu benim dostum.
Dışarı gibi deptiyi yıkayacak.
Bu benim dostum.
Tuttu mu seni?
Evet.
Tadına mı baktın şimdi sen? Tadına bakmazsan olmaz değil mi? Kaçak seni.
Ben bir dakika ben de
Evet, şimdi hadi karıştıralım. Sonra pankekimizi yapalım. Tamam mı?
Evet.
Tamam.
Üstüne bak dekliğe yapıştırdılar.
Tamam. Evet arkadaşlar, hamurumuzu bu şekilde pişirmeye başladık biz Zeynep'le. Tabii ben pişiriyorum. Zeynep'e elletmiyorum çünkü tehlikeli olduğu için. Siz de kesinlikle büyüklerinizden yardım isteyin yapmak isterseniz tarifimizi.
Anne.
Şimdi bu hamurları pişirelim. Sonra görüşürüz.
Evet.
Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Pankekimizi pişirdik. Gördüğünüz gibi bu şekilde.
Evet.
Şimdi artık arasına krem şanti koyacağız değil mi Zeynep?
Evet.
Tamam. Şimdi ben önce bir tane gösteriyorum. Şu şekilde bu yumuşak oldu pankekimiz arkadaşlar. Neden? Ee, şöyle bir püf noktası var. Ben bunu biliyorum. Ee, pişirdiğimizde tavadan alır almaz bir poşetin üzerine koyduğumuz zaman bu şekilde yumuşak kalabiliyor. Gelin çantası için daha rahat kıvama geliyor. Şimdi bunun arasına krem şantimizi yapıp dolaba koymuştuk daha önceden. Şu şekilde krem şantimizi
Ben şöyle şimdi.
koyuyoruz. İyice dolu dolu yapıyoruz.
Anne bondu. Bondu.
Şöyle göstereyim.
Onu bondu.
Zeynep gördün mü? Sen yapabilirsin zaten.
Bondu.
Şu şekilde düzenliyoruz. Ve gelin çantamız bu şekilde hazır. Biz buna normalde e, süsleyebilirsiniz. Buralarına Hindistan cevizi vesaire istediğiniz bir şeyi batırıp yapabilirsiniz.
Bondu. Bondu.
Ama babamız sevmediği için biz bu şekilde yapıyoruz. Evet Zeynep, bak böyle alıp alıp Zeynep arasına koyuyorsun. Bak dolu dolu böyle alıyorsun. Bak böyle. Gördün mü? Hadi al. Bir tane yap. Sonra devamını yaparız biz, tamam mı? Tarifimizi yapmış olduk.
Onu da. Onu bondu. Bondu.
Yap hadi, doldur içini.
Bondu.
Hadi yap kızım. İçine iyice doldur. Ben de koyayım, dur sana yardım edeyim.
Bondu, bondu, bondu.
Al bunu da bak şöyle dolduracaksın. Böyle dolduracaksın içine. Kaşıktakini koyamamışsın.
Bondu.
Doğrudur.
Bondu.
Ben yardım edeyim sana.
Bu böyle daha sonra.
Onu alırız, kullanırız. Al şimdi bunu. Al eline. Oldu mu bak bakayım bir.
Oldu ben.
Oldu mu?
Bondu.
Evet, güzel oldu.
Ama bondu.
Evet, bizim tarifimiz bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bizim pastamız hazır. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Zeynep, tabii ben de bu defa yardım ettim Zeynep'e fazlasıyla. Ama Zeynep kendi başına yaptı çoğu şeyi. Çünkü biraz yapımı zor bir pastaydı bu defa. Zeynep, bir dahaki sefere daha güzel yapabilirsin değil mi?
Evet. Diflerim daha güzel.
Evet, süslersin ama bu defa babamız sevmiyor diye bu şekilde yaptık. Biz de sevmiyoruz aslında, bu şekilde daha iyi oldu. Belki birazdan çikolata süsü falan bir şeyler yapabiliriz. Çikolatalı olduğu için.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim de.
Evet.
Dokuzlu yekele yapalım mı?
Squid Game şekeri mi yapalım bir dahaki sefere?
Evet. Çok güzel olur.
Tamam. O zaman biz şimdi pasta yapımızı bitirdik Zeynep'ciğim. Bir dahaki sefere eğer yorum gelirse, bizim takipçilerimiz yapın derse Squid Game şekeri yapabiliriz belki, tamam mı?
De. De. Evet.
Bakarız bir dahaki sefere. Zeynep şefim, ellerinize sağlık. Tekrar pastamızı gösterdik. Tarifimizi, videomuzu izleyerek bakabilirsiniz. Siz de rahatlıkla yapabilirsiniz.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Evet, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
Ama onun da